Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bir önceki videomda yapmış olduğumuz bu yuvarlak çeyizlik lif modelinin uzun halini birlikte yapacağız. Uzun lif modeli de istek almıştı. Bu yüzden bu modelimizin uzun lifini yapıyorum. Bakın şöyle iki parçasını yaptım. Şimdi üçüncü parçasını da sizlerle birlikte yapacağız. Bütün parçaları aynı şekilde örülüyor. Üçüncüyü de eklemeyi sizlere göstereceğim. Şimdi bunun için gerekli malzemelerim üç renk lif ipim var. Beyaz, pembe ve yeşil olacak. Tığım ise iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre. Öncelikle beyaz rengimle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Baştaki zincirime batarak şöyle bir yuvarlak haline getirdim. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi uzattım. Fıstığımı yapıyorum. Birinci fıstığımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Bakın battım, doladım, battım, doladım, battım, doladım, battım. Bunu dört defa yapıyorum. dört defa da dolayıp batıyorum. Fıstığımı kapattım. İki zincirimi çektim. Tekrardan tığıma ipimi doladım. bir, doladım, battım, iki, doladım, battım, üç, dolayıp battım, dört. dört defa da dolayıp battım, fıstığımı kapattım. iki zincirimi çektim. Tekrardan bakın doladım, battım, bir, iki, üç ve dört. dört defa da dolayıp battım, fıstığımı kapattım. iki zincirimi çektim. Böyle dört tane yapmıştık. iki tane daha yapıyoruz. Ben fıstıklarımı dört defa da dolayıp battım. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre bakabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldular. iki zincirimi çektim. Şöyle baştaki fıstığın tepesine battım ve ilmeği içinden geçirdim. Böylece ilk sıramı tamamlamış oldum. Buradaki iki fıstık arasına şöyle ilmek kaydırarak girdim ve bir zincirimi çektim. İpimi uzattım. Bu araya iki defa iki tane dört defa da dolayıp battım. Fıstığımı yapacağım. Aralarda hep iki zincir.
Tekrardan aynı yere dört defa da dolayıp battığım fıstığımı kapattım. iki zincir. Bir sonraki bakın iki fıstık arasındaki iki zincirli yuvaya giriyorum. Buraya da yine dört defa da dolayıp battığım fıstığımı yaptım. iki zincir. Tekrar aynı yere dört defa da dolayıp battığım fıstığımı yaptım ve kapattım. iki zincirimi çekiyorum. Böyle her araya iki fıstık yaparak fıstık sayımızı on ikiye çıkartacağız. İkinci sırayı da böylece tamamlamış oldum. Bakın fıstık sayısı iki, dört, altı, sekiz, on, on ikiye çıktı. Buradan sonra yine bakın baştaki fıstığın tepesine battım. Sonra buradaki iki fıstık arasına bakın şöyle girdim. Bir zincir çektim. Şimdi bu iki fıstık arasına yine dört defa da dolayıp battım. üç tane fıstık yapacağım. Aralarda iki zincir olacak. iki zincirimi çektim. Yine aynı yere batıyorum. iki zincir. Sonrasında yine aynı yere. Bakın bu şekilde iki fıstık arasına üç tane fıstık yaptım. iki zincir. Sonrasında bir sonraki iki fıstık arasına, yani buraya geçeceğiz. Fıstığımı kapattım. iki zincir. Yine bu araya da üç tane. Sonra buraya, buraya üç, üç, üç. Hep iki fıstık aralarına üçer tane böyle fıstıklarımızı dolduralım. Evet bakın şöyle sırayı tamamladım. Şimdi pembe rengime geçiyorum. Şöyle bu taraflardan bakın böyle üçlü fıstıklarım var. Şöyle ilk aradan başladım. Bir zincir çektim. İpimi uzun çekerek buraya araya iki tane fıstık yapacağım. iki zincir. Aralarda hep iki zincir çekiyoruz. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Buraya ikinci fıstığımı yaptım. Bakın böyle. iki zincir çekiyorum. Bir sonraki iki fıstık arasına giriyorum. Fıstığımı kapattım. iki zincir. Tekrar aynı araya dört defa da dolayıp battım. Yine fıstığımı yaptım. iki zincirimi çektim. Bakın şöyle. İki fıstık arasına iki fıstık. Buradaki iki fıstık arasına iki fıstık. Aralarda hep iki zincir var. Burada da yine iki zincirimi çektim. Bir sonraki modele geçiyorum. Buraya geçtiğimde yine bu araya iki tane. Bakın bu araya iki, bu araya iki. Buradakinin aynısını sıranın sonuna kadar bu modellerimize tekrar edelim. Evet, bakın sıramı tamamladım. Şöyle hep iki iki battım. Şöyle modellerimiz bakın böyle ayrıldılar. Şimdi tekrardan bu kenarlara ikişer fıstık, ortaya bir fıstık batacağız. Buraya araya girdim. Buraya iki tane fıstığımı yapıyorum. Arada iki zincir. Tekrar iki zincir. Bakın şu araya bir tane fıstık yapacağız. Bu araya bir tane fıstığımı yaptım. İki zincirimi çektim. Sonrasında şu araya giriyoruz. Fıstığımı kapattım. İki zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yaptım. İki zincir. Bakın şöyle olacak. Buradaki modellerimizi de aynı şekilde yapacağız. Bu araya iki fıstık, buraya tek, bu araya iki fıstık. Kenarlar hep ikişer fıstık olarak gidecek. Böyle. Şöyle modelimizi de göstereyim sizlere, bakın. Bir üst sıraya geçtiğimizde de yine aynısı olacak. Bakın kenarlara ikişer fıstık, aralara birer fıstık. Böyle iki sıra devam edelim. Evet, bakın böyle bu parçamı da tamamlamış oldum. Sizlere şöyle göstereyim. Şimdi bu parçalarımızı birleştireceğiz. Bakın burası düz tarafı. Şöyle tersini çevirelim. Yine bunun da tersi bunun üzerine gelecek. Bakın burası tersi. Burası da tersi. Tersler böyle birbirinin üzerine gelecek. Sonrasında tam şöyle bakın aynı parçayı denk getirelim.
Buradaki aynı fıstığın tepesine batalım. Böyle birleştirdim. İki zincir. Şu iki fıstık arasına sık iğne olarak batalım. İki zincir. Bakın karşılıklı gelen aralara batıyorum. Bakın iki araya birden battım. Sık iğne. İki zincir. İki zincir. Diğer iki araya bakın. Hem bu taraftaki hem bu taraftaki parçanın iki zincir. Buradaki araya iki zincir. Böyle tek tek aralara batalım. İki zincir. Şuradaki araya sık iğne olarak batalım. İki zincir. İpimizi burada artık kesebiliriz. Bakın böyle burası düz tarafı oldu lifimizin. Şimdi bu ipimizi gizleyebilirsiniz ya da kenar oyası yaparken böyle içinden yürütebiliriz. Şimdi yeşil ipimle de kenarına kenar oyası yapıp dolaşacağım. Bakın şöyle. Herhangi bir yerden başlayabiliriz. Hiç fark etmez. Şöyle bakın buradan aradan başlayalım. Bir zincirimi çektim. bir, iki, üç. Bunu üç defa da dolayıp yapabilirsiniz. dört defa da dolayıp yapabilirsiniz. Şu iki fıstık arasına sık iğne olarak batalım. Bir zincir, tığımızı uzatalım ipimizi. bir, iki, üç, dört. Bunu dört de yapabilirsiniz, üç de yapabilirsiniz. Siz böyle dolgunluğuna bakarak karar verebilirsiniz. İki fıstık arasına sık iğne olarak battım. Bir zincir. Ben yine dört defa dolayıp yapacağım. Fıstığımı kapattım. Şu iki fıstık arasına battım. Bir zincir. Tekrar fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Hemen sıradaki iki zincirli kutucuğa batıyorum. Bir zincir. Böyle fıstıklarımı yatırarak bir kenar oyası yaptım ben. Aynı bu lifimde de beyaz ipimle aynı işlemi yapmıştım. Böyle etrafını dolanacağız bu şekilde. Sıranın sonuna kadar gelelim böyle dolanarak. Evet bakın böyle etrafını dolaştım. Aynı şekilde şöyle Şimdi tam bu uç kısma geldim. Burada bitirdim. Buradan sonra bakın ipimi uzatarak buraya bir fıstık daha yapacağım. Yani sap kısmını oluşturuyorum şu an. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrardan üstüne şöyle bir fıstık daha yapıyorum. Aynı fıstığın üzerine batarak kapattım. Bir zincir çektim. Gene bir fıstık daha yapıyorum. Böyle istediğimiz uzunlukta yapalım. Şu kısmına sabitleyelim. Bakın böyle. Evet, bakın böyle iki, dört, altı, sekiz, on tane fıstığımı yaptım. Bunun sayısına siz karar verebilirsiniz. Bakın şöyle tuttuğumda bu uzunluk bana yeterli gelecektir. Buradan şu köşeye sık iğne olarak sabitliyorum. İki zincirimi çektim. İpimizi artık burada kesebiliriz. Bakın bu kısmını tamamlamış olduk şöyle. Aynısını buraya da yapalım. Buradan başlayıp on fıstık yapıp buraya sabitleyelim. Sonrasında bitirmiş olacağız. Evet, bakın bu şekilde yaptığımız şu sap kısmının aynısını bu tarafı da yaptım. Ve lifimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı ve kolaylıkla örebileceğiniz böyle uzun kulplu bir lif modeli oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bu da onun bakın böyle yuvarlak olan modeli, böyle takım lifler yapabilirsiniz. Şimdi bunların kese lif olanını da sizlerle paylaşacağım. Ben bir de böyle kare şeklinde olanını yapacağım. Böyle takım oluşturmuş olacağız. Ve kolaylıkla da elimizde kalan ipleri de değerlendirerek örmüş olacağız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak takipte kalabilirsiniz. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Lütfen videolarımı beğenip bir kere açıp izlerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.